Merhaba, K R Akademi altı yedi sekiz kanalına hoş geldin. Bu dersimizde eşlik benzerlikten M E B sorar dediğimiz soruları çözeceğiz. Son çeyrek L G S poster notlar soru fasikülünden de sorular var. Oradan da test on, evet test ondan bir başlıyor. on bir, on iki, on üç, on dört ve hatta on beş arkadaşlar size ödev olacak ki burada da onlardan sorular çözüyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Yukarıda verilen benzer olan pembe dikdörtgenin mavi dikdörtgenin alanına oranı bir bölü dokuzdur. Arkadaşlar şimdi alanlar oranı bir bölü dokuz ise benzerlik oranının karesidir bu. Benzerlik oranının karesi, benzerlik oranının karesi bir bölü dokuz ise benzerlik oranı bir bölü üçtür. Yani K dediğimiz şey bir bölü üçtür. Şimdi pembe dikdörtgenin maviye oranı dendiği için pembenin maviye oranı. He, hocam o zaman şuradaki uzunluğu bilmiyorum, x diyeyim. X'in altıya oranı, evet x'in altıya oranı bir bölü üçtür. Çünkü bunun buna oranı bir bölü üç olacak benzerlik oranından. O zaman ne olur? Burası üçün iki katı altı, burası birin iki katından iki olması gerekir. Ha hocam tamam, burayı buldunuz. E, bunun uzun kenarını nasıl bulacaksın? E, burası altı arkadaşlar. Burası da altı. altı dört daha senin uzun kenarın on. O zaman bu uzun kenar on sa bunun uzun kenarını bilmiyorsun. Y diyelim. on bölü y eşittir bir bölü üç. E birin on katı üçün on katından y ne olacak burada? otuz. Ha hocam y otuz. E tamam, şeklin çevre uzunluğunu bulmak istiyorum. O zaman otuz burası, otuz burası ne yaptı? altmış. Sonra daha bitmedi, daha bitmedi. altı burası, dört burası, on da oradan. Sonra on da buradan geliyor bak. Sonra iki buradan, iki buradan, dört de oradan geldi. Topla bakayım bunları. Ne yaptı? seksen dört santimetre olarak çevre uzunluğunu bulmuş olduk değerli arkadaşlar. Çok güzel, bakın benzerlikten gayet konuyu hem e, kavramanızı sağlayacak hem de o benzerlik oranının karesinden benzerlik oranına geçiş yapmanızı sağlayacak, şekli böyle yorumlatacak bir soru tarzı. Burada şekil yok. Şekli kendimiz çizeceğiz. A B C ile K L M birbirleriyle benzermiş ve oranları bir bölü dörtmüş. Çevreleri oranı bir bölü dört ise arkadaşlar. Şimdi bak bu A, burası B, burası C, burası K, burası L, burası M. bire dört, K L yirmi. Bak K L burası, burası yirmi. Ve benzerlik oranı bir bölü dört ise buraya X dersen X bölü yirmi bir bölü dörde, yani benzerlik oranı eşittir. Çevreleri oranı benzerlik oranına eşittir arkadaşlar burada. dördün beş katı yirmi, birin beş katından burası ne olacak? beş olacak. A B uzunluğunu böyle beş santim olarak bulmuş olduk. Böyle şekilleri çizdiğinizde direkt çıkacak arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre A B C üçgeninin çevre uzunluğunu bulalım. Burada doksan derecelere dikkat edin. Burası doksan derece ise burası çizgi açı olsa, burası çift çizgi açı olsa, bak çizgi ile çift çizginin toplamı da doksan olmaz mı? Yani sallıyorum şu an. Burası otuz olsa burası altmış olur ya. Ha, o zaman hocam otuz altmış daha doksan. E burası altmış ise, e burası doksan ise buraya da otuz kalır. Yani burası da çizgi olmalıdır. Çünkü burası doksan ise buranın tamamı yüz seksen olması için burayı da doksan tamamlaman lazım. Çift çizgi ile tek çizginin toplamı doksan zaten. E o zaman buraya da çift çizgi kalır. Yani aslında şu iki üçgen birbirleriyle benzerdir. Burada tek çizginin karşısı on altı ise burada tek çizginin karşısı sekiz ise bak şimdi on altı bölü sekiz, e oran ne? Benzerlik oranı iki. E buradaki doksanın karşısı on ise buradaki doksanın karşısı yirmi olması gerekmez mi? Çünkü büyüğün küçüğü oranı iki. E o zaman aynı mantıktan hareket edersek burası üç, dört, beşin katları, e burası altı, sekiz, on. E burası da aynı mantıkta e beşin dört katı, dördün dört katı, üçün dört katından ne olur? on iki olur. A B C üçgeninin çevre uzunluğunu artık bulabiliriz. on iki, on altı ve yirmiyi toplarsak ne elde ediyoruz? kırk sekiz santimetre olarak çevre uzunluğunu bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Bu şekilde üç, dört, beşin katlarından giderek soruyu rahatlıkla ne yaptık? Çözdük arkadaşlar. Bak dik üçgeni Pisagor'da kullanabiliyoruz sorularda. Aman ha. Yukarıda verilen şekilde x artı y değerini bulalım. Burada şu açılar nokta nokta verilmiş. Şimdi bakın şuradaki tepe açısı hem küçük üçgenin hem büyük üçgenin ortak açısı. Çift çizgi nokta tek çizgi olsun. Çift çizgi nokta burası da tek çizgi olsun. Yani aslında aslında E A D üçgeni ile bakın E A D nokta çift çizgi tek çizgi nokta çift çizgi tek çizgi B A C üçgeni birbirlerine benzer. Ha, o zaman hocam burada çift çizginin karşısında dokuz var. Burada büyük üçgende çift çizginin karşısında yirmi yedi var. Yani dokuz bölü yirmi yedi oranı var. Yani benzerlik oranımız bir bölü üç. Bizim K'miz bir bölü üç. Burada noktanın karşısında dört var. O zaman burada noktanın karşısında beş artı x bir bölü üç oranını vermesi lazım. E birin dört katı. O zaman üçün dört katından on iki olacak. beş artı x on iki.
X buradan yedi. Tamam, bulduk X'i. Sonra buraya gelelim. Burada tek çizginin karşısı beş. Burada tek çizginin karşısı y artı dört. Bu da bir bölü üç oranını vermesi lazım. Benzerlik oranını vermesi lazım. birin beş katı üçün beş katından burası on beş. Y artı dört on beş. E o zaman y buradan on bir çıkacak. Y'yi de bulmuş olduk arkadaşlar. X artı y değerini bulmak istiyoruz. on bir artı yediden ne yaptı? on sekiz santimetre yapmış oldu arkadaşlar. Çok kalıplaşmış benzerlik sorularıdır. A B ile D E birbirine paralel, yani şundan şu birbirine paralel arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey var aslında. Şuradaki açılar ters açılardan birbirlerine eşit. Z'den bak şuradaki açıyla da şuradaki açı birbirine eşit. Şuradaki açıyla da B açısıyla da D açısı birbirine eşit. Buna aynı zamanda kelebek benzerliği de deniliyor ama bunları ezberlemenize gerek yok. Yani burada bu iki üçgenin neden benzer olduğunu bu şekilde görmenizi önemsiyorum ben. Noktanın karşısında altı var. Burada noktanın karşısında sekiz var. Burada tek çizginin karşısında x var. Burada tek çizginin karşısında on iki var. Tamam hocam. E o zaman buradan artık işlemleri yaptık mı çıkar bu. Bunu bir de sadeleştirebiliyorsanız sadeleştirin. altıda iki üç kere, sekizde iki dört kere. dörtte dört bir kere, on ikide dört üç kere. üç kere üçten dokuz olarak x'i ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bir de küçük üçgeni büyüğe, küçüğü büyüğe gidiyorsanız o sırayı bozmamanız lazım. Yani burada altı bölü sekiz yazıp burada on iki bölü x yazarsanız olmaz. Hatalı olur zaten. Yani o oranlara dikkatli bakmak gerekiyor. Yukarıda verilen düzgün altıgenler benzerdir ve çevreleri oranı dörttür. Yani çevreleri oranı dört veriliyorsa benzerlik oranı da dört demektir arkadaşlar. O zaman sizin bu kenarınız, bunlar düzgün oldukları için zaten burası iki ise burası da iki, burası da iki, burası da iki, burası da iki, burası da ikidir. E benzerlik oranı dört olduğuna göre ikinin dört katından burası ne olur? sekiz, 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 sekiz olur. Mavi ile çizilmiş yerin uzunluğu kaçtır? Şimdi sekizden kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş kere sekiz kırk. Şurada da sekizden ikiyi çıkarırsak altı da oradan geliyor. kırk altı santimdir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Yani oldukça kolay bir soru oldu değil mi? Yani bazen çıkar böyle. Aşağıda şekilde A B C ile A D E benzerdir. Bakın A B C ile A D E benzer. Açılandırmalara dikkat edin. Şu açı hem küçüğün hem büyüğün ortak açısı. Şurası bakın şurayla aslında eşit olmuş oluyor. Ha o zaman hocam buraya A desem, buraya A desem, burası o zaman iki A oluyor. E o zaman burası da A oluyor.
Neden hocam? Çünkü bakın burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz burada bunları yakalarsanız, yani bu ikizkenarlıkları yakalarsanız işiniz acayip kolaylaşacak aslında. Yani ne demeye getiriyorum? D B uzunluğu sekiz, B C uzunluğu on dört nokta dört verilmiş. A D uzunluğu soruluyor size. Ve burada B E A B C'nin açı ortayıdır denilmiş. Şimdi ve benzerlik var burada. Buna göre baktığımızda şurası bakın sekiz. Şurası sekiz. İkizkenarlıktan dolayı. İkizkenarlıktan dolayı. Şimdi e, bir de bunlar hani benzer oldukları için şunlar zaten paralel olması lazım. Z'den dolayı burası A ise burası da A olması gerekiyor. sekiz sekiz. Bunu yakaladın mı soruyu çözebiliyorsun. Bunu yakalamak belki şu an çok kolay gelmedi sana ama bunu yakalaman gerekiyor. Buraya da x dersek A D'yi bulacağız şimdi. X bölü x artı sekiz. Bak x bölü x artı sekiz. Küçük üçgendeki şu kenarın büyük üçgendeki bu kenara oranı sekiz bölü on dört nokta dörde eşit. Çünkü bak bunun karşısında sekiz var. Büyük üçgendekinin karşısında on dört nokta dört var. E hocam bunu nasıl yapacağız? Mecbur içler dışlar çarpımı yapacağız. X çarpı on dört nokta dört, on dört nokta dört çarpı x karışmasın şöyle yazdım. sekiz x artı altmış dörde eşit. sekiz x'i bu tarafa çek. on dörtten sekizi çıkardığında kaç kalıyor? altı kalıyor. O zaman burası altı nokta dört x eşittir altmış dört. X o zaman buradan ne çıkacak? on çıkacak arkadaşlar. Doğru cevap Bursa olmalıdır. Bu oldukça zorlayıcı. Yani görmesi biraz zor oradaki o ikizkenarlığı, hani paralel olduğunu nasıl yakalıyorsunuz hocam? Arkadaşlar benzer olması için şu açılara A A dersem, bu açı iki A dersem demek ki burası paralel olmuş oluyor. Paralel olursa Z'den burası A, burası A, burası sekiz ise burası sekiz oluyor. İşte bunu görmek yani burada e, önemli olan şey. Bundan sonra da görürsün diye düşünüyorum. Aşağıda verilen K N paralel P T, bakın e, böyle bir şekil verilmiş. K N ile P T birbirine paralel. K L M N dikdörtgeni ile P R S T dikdörtgeni benzer. Tamam. K L M N ile P R S T birbirine benzer. K L M N dikdörtgeni ile P R S T dikdörtgeni benzerlik oranı dört bölü üç. Bu da tamam. X artı Y kaçtır? Şimdi burada şu kenarı bilmiyoruz ama bu kenarı şöyle bulabiliriz. otuz altıdan x artı üç x bölü ikiyi çıkararak bulabiliriz. X artı üç x bölü iki ne? Bunun paydası bir. iki ile genişlet. iki çarpı x iki x, iki x artı üç x bölü iki. Yani beş x bölü iki. Şurası otuz altı eksi beş x bölü iki arkadaşlar. Ve otuz altının, yani bu büyük kenarın otuz altı eksi beş x bölü ikiye oranı dört bölü üç olması lazım. Hmm.
O zaman hocam burası dördün dokuz katı otuz altı, burası üçün dokuz katından yirmi yedi olması lazım. otuz altı eksi beş x bölü iki yirmi yedi. Bu yirmi yediyi bu tarafa çek. Eksi beş x bölü ikiyi bu tarafa çek. otuz altıdan yirmi yedi çıktı dokuz. Eşittir beş x bölü ikiye. beş x bölü iki dokuz sa dokuz kere iki on sekiz bölü beş eşittir x. Bak x'i bulduk. X on sekiz bölü beş. Bu dursun. Gelelim y'ye. Y'yi bulurken de şunu yapacağım arkadaşlar. Şu kenarım üç, iki daha beş, y artı beş. Yani bu kenarım y artı beş. Y artı beşin y'ye oranı dört bölü üç. E o zaman bir içler dışlar çarpımı yap. dört y eşittir üç y artı on beş. Buradan y eşittir on beş. Aa, y'yi bulduk bile hocam. Y'yi çok kolay bulduk değil mi? O zaman x ile y'yi toplarken de şunu yapabilirsin. Bu on sekiz bölü beş ya. Bunu genişlet iki ile. Ne oldu? otuz altı bölü on oldu. Yani üç virgül altı. O zaman on beş ile üç virgül altıyı toplarsan on sekiz virgül altı yapar. Doğru cevap Ceyhan'dır. Bu arada arkadaşlar bazı sorularda böyle işlem becerisi devreye girebilir. Yani böyle genişletmedir, böyle denklem çözmedir. Yani sadece benzerlik çok zor bir konu değil zaten gördüğünüz. Ee, bu tarz böyle Pisagor'dur efendim işte e, denklemdir gibi kazanımlarla böyle biraz daha şenlendirilebilir. Evet, son soruya geldik. Aşağıdaki şekil birde dikdörtgen biçimdeki mavi ve sarı şeffaf kartların kenar uzunlukları verilmiştir. Şimdi bak, kareköklü ifadeler var değil mi? altı kök üç. Bak bu dokuz çarpı üçten üç kök üç. Burası üç kök üç. Burası da üç kök üç. Burası dört kök üç. Tamam. Bu şeffaf kartlar kısa kenarları çakışacak şekilde şekil ikideki gibi yerleştiriliyor. Böyle yerleştirilmiş. Kartlar ok yönünde kaydırılıyor. Mavi ve sarı kartın üst üste geldiği kısımlar yeşil renkte görünüyor. Şekil üçte yeşil dikdörtgen ile kartların birleşimiyle oluşan büyük dikdörtgenin benzerlik oranı bir bölü üçtür. Bak, yeşil dikdörtgen ile kartların birleşimiyle oluşan dikdörtgenin benzerlik oranı, büyük dikdörtgenin benzerlik oranı bir bölü üçtür. Hmm. Buna göre şekil üçte büyük dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar şimdi şurası üç kök üç. Burası üç kök üç. Yani burada bir değişiklik yok. Ama uzun kenarlarda bir değişiklik var. Bunun uzun kenarı da üç kök üç. Burada da bir sıkıntı yok. Buraya x diyebilirsin. X'in bak bunun kısa kenarının bunun kısa kenarına oranı X bölü üç kök üç bir bölü üç olacakmış. E hocam bu o zaman kök üç. Yani senin x dediğin şey kök üç hocam zaten. Tamam, süper. O zaman senin burada uzun kenarında üç kök üç ise buradaki uzun kenarın da bir bölü üç oranından dolayı ne olması gerekir? Bak üç çarpı üç kök üçten dokuz kök üç. Yani Y dokuz kök üç olur. Şuranın uzunluğu dokuz kök üçtür şununki. Büyük dikdörtgenin çevre uzunluğu soruluyordu sana. dokuz kök üç ile üç kök üçü toplarsan on iki kök üç. iki katını alırsan yirmi dört kök üç olur. Doğru cevap Ceyhan'dır. Oldukça güzel bir sorudur. Bu arada kafamdan o bir bölü üç oranı gözükmemiş arkadaşlar. Onu da görmüş olun. Tamam mı? Zaten söyledim soruyu çözerken. Harika bir sorudur ha, onu söyleyeyim yani. Gerçekten e, hafiften böyle köklü ifadeler. Sonra işte o kısa kenarların kısa kenara, uzun kenarların uzun kenarına oranı falan. Muazzam. Peki ödev test on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş e, son çeyrek L G S poster notlar soru fasikülünden ödev. Takıldığınız nokta olursa arkadaşlar hemen ne yapıyorsunuz? Kare kodu okutup hemen yapmıyorsunuz ya. Önce uğraşıyorsunuz. Sonra vaktiniz uğraştığınız hakikaten çıkmıyor. O zaman hiç uğraşmadan hemen video çözümü izlerseniz no no no. Ve e, buradaki yirmi yedinci sayfayı da poster notlardaki yirmi yedinci sayfayı da mutlaka ne yapıyorsun? İnceliyorsun. Bunları da kendin böyle çözmeye, ya nasıl çözüm var deyip değil, kendin de çözmeye çalışıyorsun. Ve biz de ne yapıyoruz? yirmi altıncı güne elveda diyoruz arkadaşlar. Eşlik benzerlik M E B sorar videomuz da burada bitti. yirmi altıncı günü sen bitirmen için ödevleri yapman gerekiyor. Ödevleri yaptıktan sonra yirmi altıncı güne sen de böyle çarpı atabilirsin. Kaldı son üç gün. Son üç günde arkadaşlar dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler olacak. Ee, bir dersin daha burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.